yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş Fındıkzade Cuma Pazarı'ndayım. Fındıkzade'de kuruluyor. Kabataş Bağcılar tramvayına binip Fındıkzade durağında indikten sonra karşıya geçerek buraya ulaşabilirsiniz. Hemen ışıkların orada. Yara bandı varmış böyle ikili. Rendeler var, koli bantları var. Sensitif yazan ne? Diş fırçası mı? Galiba öyle bir şey. Şurada gırgırlar var. Fındıkzade Cuma Pazarı'nda hem Cuma günleri kuruluyor burası. Şöyle bir sprey var bakın. Köpek şeklinde. Şirinmiş. Aslında bu seyahat için güzel olabilir ya. Bazen seyahat boyu böyle şeyler çantada, valizin içinde iyi oluyor. Şöyle bir sihirli sünger gibi bir şey var. Şunlar yorganın dört tarafına takılıyor. Bunlar derz arası fırın falan temizlemek için tel fırça diye geçiyor şunlar. Cam pipetler beş T L diyor. Cam pipet beş T L. Cam pipet temizleyici var arkasında, o da beş T L. Ondan sonra başka home sweet home diyor. Evim, evim güzel evim demek bu. Tatlı evim, canım evim. Şu meyveleri, sebzeleri şekilli kesmek için bıçaklar var. Burada kaşıklar var. Şu kül tablası, kül tablası küller içine dolsun diye. Rüzgarlı yerlerde, balkon gibi, teras gibi yerlerde kullanılıyor. Böyle şeyler var bakın. Mutfağınızı süslemek için kullanabilirsiniz. Aslında bu nihale de oluyor herhalde, değil mi? Çay saati diyor. Bu tam benlik. Böyle çöp poşetleri var. Standart büyük diyor. Bunlar bayağı ince oluyor bu arada. Kalın değil maalesef. Daha önce almıştım, oradan biliyorum. Böyle maşalar falan var. Kulak temizleme çubuğu var. Kürdan var. Tamam, çıkıyorum. <laughs> Arkamdan pardon pardon. Ha, bu çocukların oyun için fırlattıkları şeylerden. Şu çubuğu var bakın şurada. Bunu buraya takıyorsunuz şöyle, değil mi? Ters de takmış olabilirim. Sonra fırlatıyorsunuz ondan. Şöyle tenis raketi gibi var oyun oynamak için. Aa, benim kedi şu topla güzel oynuyor aslında. Para çekmeden gelmenin sakıncaları, şu anda alamıyorum onu. Ezan okunduğu için sesim duyulmuyor olabilir. Şöyle balon yapma makinelerinden var. Buradan da oynayabiliyorsunuz aynı zamanda. Bunu üflüyorsunuz, baloncuklar çıkıyor. Aa, bu uçuş kalemlerden eskiden vardı bizde çocukken. Bu havuç. Bu şey çıt çıtlı kalem mi? Tükenmez kalem mi acaba? Şey, versatil kalemmiş. Şöyle kaktüs süsünden var. Böyle mısır gibi var. Şu hamburgerli var. <laughs> Patates. Dondurma, şöyle göstereyim içini böyle. Baksanıza, McDonald's menüsü gibi. <laughs> Burger King. Şöyle fener var. Fener. Bunlar ne, böyle bir şey var. Bu da kalem.
Şöyle beslenme çantalarından var bakın. Okula götürmek için küçük prenses diyor. Beslenme çantası. Şöyle kalem tıraşlar var. Silikon anahtarlıklar var. Çocuğum itiyorsun beni yavrum. Aa, Sünger Bob var. <laughs> Sünger Bob var bakın. Şöyle deniz kızı. Bu Toy Story'deki tipti galiba. Başka balık gibi bir şey. Şöyle balıklar var. <laughs> Bu çok komikmiş. Bu ne? Ha, Thor mu? Thor herhalde. Thor'un çekici. <laughs> Bu ne böyle? Böyle bir şey. Ah. Bakın şöyle uhular var, selotip, selobantlar, tahta kalemleri var, pirit yapıştırıcı var, stik yapıştırıcı, piller var, şey elektrik bandı var şurası ya. Çakmak gazı var, yirmi beş T L diyor. Bana lazım mesela ondan. Şurada tokalar var bakın. Lotus tokalardan var. Lotus çiçeği. Burada süngerler var. Bana sünger lazımdı aslında. Bunlar ne kadar acaba? Bunlar ne kadar? on liraymış. beş tanesi on, çok iyi fiyat. Valla para çekip yetişebilir miyim acaba buraya? Pazar kapanmadan. Şu son videomu da tamamlayayım. Ondan sonra şu şey tokalardan da var bakın. Ne diyor burada? Büyük ıslak mendil diyor, otuz beş T L diyor şu. otuz beş T L'ymiş. Sarı bez var bakın. Fiyat yazmıyor. Mataranın fiyatı yazıyor. Bakayım ne kadar diyor. iki litre büyük matara diyor yüz T L. Güzelmiş yalnız bu. Kocaman. Ama bu kadar büyük de taşıması olur ya. Küçüğü şu daha iyi bence. Bunlardan da var. Su matarası. Sporcular kullanıyor ya onlardan. Görüntü olarak da taşıyor millet bence. Şu tel tokalardan var mesela.
Bunların daha büyüğü var mı?
Kaç tane varmış burada? Yazmıyor. Şöyle incili tokalardan var. Lastik tokalardan var. Benim bunlar kayboldu ya. Kedim mi kaybetti, ben mi kaybettim bilmiyorum artık. Alsam iyi olur. Sürekli lazım oluyor. on tane almıştım, en son iki tane kaldı. Şu küçük ince ince saç örmek için olan tokalardan var. Kız çocukların saçlarını örmek için bakın kız çocuk için böyle Elsa'lı falan tokalar var. Plastik ürünler var bir sürü. Kumbaralar var. Çocuk için kumbara. Çocuğunuza para biriktirme alışkanlığı kazandırmak istiyorsanız. Adventure. Aa, bu ne güzelmiş. Mesela bir karavan almak istiyorsunuz. Para biriktireceksiniz. Burada biriktirebilirsiniz. Ne güzel olur. Çok tatlış. Karavanı olanlara selam olsun. Beni izleyen karavanlı birileri varsa. <laughs> Şunlar da çok şirinmiş. Bunlar pipetli bardak diye geçiyor. Hello summer diyor. Merhaba yaz.
Şöyle. Bunlar ama kaç kere kullanılır ki yani? Yıkayıp yıkayıp kullanılmaz bence ya. Ben hijyenik bulmadım pek. Resim defteri var bakın. Fiyat yazmıyor bunlarda. Keşke yazsalarmış. Şekilli boyama diyor. Çocuklarınızı oyalamak için boya kitabı. Puzzle var bakın. Yapboz. Şirinmiş. Değişik versiyonu var mı? Şöyle bir deniz kızı var. Güzelmiş. Bakayım başka var mı? Aşağı yukarı aynı şeyler var. Defterler falan var. Şöyle pipetler var. Böyle çay bardakları var. Ne kadarmış bunlar bakalım. Üç tanesi on. İyi fiyat. Böyle matarlar var. Bunlar plastik. Airfryer'ın kağıtlarından var. Ne diyor? on altı buçuk çarpı dört buçuk elli tane varmış içinde. Aa, ay yani böyle bir şey olmaz ya. Bebek arabasına sebze meyve doldurmuş. Ayağımı eziyor, onunla itiyor yani. Şaka gibi insanlar. Görüyor orada durduğum, bakın şu kadarcık yerden bebek arabasıyla geçiyor. Ayağımı itiyor arkadan. Ve video çektiğimi gördüğü halde. Böyle bir saygısızlık yani. Sinirlendim. Plastik tepsi. Kaktüs desenli. Sakinim. He, bu aralar diyor kavga etmeyin. Astrologlar öyle diyor. Mars şey etkisi varmış da o yüzden sakin olun sinirlerinize diyor. Sakinim şu anda. Kaktüs desenli bu güzel tepsi gösteriyorum. Kocaman bir tepsi. Ne kadarmış acaba? Şöyle de varmış bakın. Büyük aileler için güzel aslında. Ya da böyle her şeyi doldurup tek seferde kahvaltıyı salona taşımak için falan ya da balkona güzel olabilir. Şirinmiş bunlar, sevdim. Bu büyük tepsiler ne kadar? elli T L'ymiş. İyi fiyat bence. Güzel. Yani şöyle çatal bıçak kaşık koymak için çekmece içine. Böyle bir tepsi var. Bu da yine plastik. Böyle böyle ürünler. Aa, bu da güzelmiş. Topluyorlar yavaştan. Böyle bir kalp şeklinde kap, balık şeklinde var. Plastik bunlar burada. Böyle böyle ürünler arkadaşlar. Şurada dört yüz elli T L'ye güzel elbiseler var bakın böyle. dört yüz elli. Burada bir oyuncakçı var. Sünger Bob. <laughs> Bunlardan var. Şirinler. Şunun adını bilmiyorum ama bunlar bayağı popüler çocuklar arasında. Pikachu var, Pokemon, Mickey Mouse. <laughs> Bunun tipi çok komik. Şu daha şirin. Tweety var. Aa, Tweety çok güzel. Şurada Yoda var. Master Yoda Star Wars sevenler için. Bakın böyle süper kahramanlar var. Bu ne kadar acaba? Avengers diyor. iki yüz T L'ymiş. Şunlardan var. Şöyle göstereyim. Çocuk oyuncakları. Çocuğuna oyuncak bakan varsa bakın yeşil dev var. Şu yeşil devli set ne kadar acaba?
altı yüz T L'ymiş böyle bir set. Helikopter falan var şöyle. Arabalar var. İtfaiye arabası. Her eve lazım itfaiye arabası <laughs> bence. Şöyle bir motosiklet. Güzelmiş bunlar yalnız. Bakın. üç yaş üstü diyor Frozen'ın karakterleri topluyorlar artık. Venom diyor. Başka ne var? Ha, şunlar kurmalı olanlardan galiba. Bunu kuruyorsunuz. Tavşan hareket ediyor. Arkada böyle kurbağalar falan filan var. Şurada Iron Man, Spider-Man maskeleri var bakın. Çocuğunuz için alabilirsiniz. Pandalar var arkada. Şöyle plastik setler var. Figür oyuncaklar. Böyle bir ayıcık var. Şirinmiş. Tweety var. Büyük Tweety. Pembe panter var bakın şurada. Ay şunu da sorsak. Şu pembe panter ne kadar acaba? Çok güzelmiş. Büyüğü altı yüz elli diyor bu yani. Büyük olan altı yüz elli T L'ymiş. Çok güzel kocaman. <laughs> Çok sevdim. altı yüz elli. Böyle böyle şeyler. Çocuk oyuncaklar için gelebilirsiniz. Şirinler de var. Bu neydi? Böyle bir şey. Bu da tatlıymış. <laughs> Bir şey daha soracaktım ya. Ne soracaktım? Şu, şu Master'ı, şunu da sorabilir miyim en son? Şu, şu Yoda ne kadar? beş yüz T L'ymiş. Son bir tane kalmış beş yüz T L'ye. Bunu alabilirsiniz gelip. Seviyorsanız Star Wars sevenler. Burada erkek çocuklar için böyle kıyafetler var, pantolonlar, trikolar var.
Triko, model, metre.
Bu pantolonlar aşağı yukarı ne kadar? Fitilli kadife mesela. Ne kadardı? Sormuştum size daha önce. Hatırlamıyorum şu an. Başka pazarda size çekmiştim. Ne kadardı bunlar?
Kadifeler üç yüz, e, koton, gabardin, elastikler iki yüz elli.
üç yüz kadife. Koton gabardin bunlar iki yüz, iki yüz elli.
iki yüz elli.
Bunlar üç yüz, bunlar iki yüz elli.
Trikolarımız var iki yüz elli.
Trikolar iki yüz elli T L çocuk için şöyle duruyor bakın. Çok iyiydi adı hatta.
Büyük size'lar yedi yaş üzeri üç yüz lira.
<laughs> yedi yaş üzeri üç yüz T L'ymiş. Büyük size diyor şunlar falan.
on beş yaşa kadar yedi yaş.
on beş yaşa kadar varmış. Bunlar? Bunlar da mı üç yüz T L?
Burası, e, aynı. Burası da okul. Düz.
Hmm, bunlar da okul içinmiş.
Paçası mesela şöyle düz olanlar.
Hmm, paçası düz okul için gelebilir. üç yüz T L dediniz değil mi? Tamam. Erkek çocuk için bakabilirsiniz. Bakın şöyle küçük küçük kadife fitiller falan da var. Burada da var. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Bu pazarın sonu bakın şurası. Oraya çok yakın. O tezgah arıyorsanız bulabilirsiniz. Erkek çocuk için bir sürü pantolon çeşidi vardı. Uygun fiyatlı iki yüz elli, üç yüz falan. Evet, burada da tokalar var. Bakın renk renk. Lastik tokalar var. Şu düz siyahlardan var. Böyle rengarenk var. Şunlardan var daha küçük.
Aynalı taraklardan var. Çocuk için yüzüklerden var. Fenerbahçe, Beşiktaş bilekliklerinden var. Adidas yazıyor. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray yok herhalde. Böyle aynalar var. Süslü püslü. Taşlı tuşlu tokalar sevenler için. Süslü püslü tokalar. Kelebekli melebekli. Ne güzelmiş. Bu ne kadar böyle? otuz beş T L'ymiş. Bu da güzelmiş. Baksanıza krem rengi bir kazakla hepsini kullandığınızı düşünsenize böyle. Ne kadar hoş olur topuzda mopuzda. Bayağı güzel durabilir. Böyle şeyler var. Düğüne müğüne de olur valla. Topuz yapıp en üstte bunu takacaksınız. Mesela nikah, düğüne saçınızı evde yapıyorsunuz. Topluyorlar yavaş yavaş. Kirazlı tokalar bakın. Bunlar neymiş? Takma tırnak mı çocuk için? Çocuk için takma tırnaklar varmış. İlk defa gördüm çocuk için olanı. Hello Kitty, Hello Kitty diyor. Bakın böyle simli yan tokalardan var. Şunlardan var. Şöyle taçlar. Ucunda saç sallanıyor. Hello Kitty çanta var bakın. Silikon. Bu güzelmiş bu. Beyazı da varmış. Hello Kitty sevenlere duyurulur. Bu Kipling'in maymunlarından var. Bebek şeyleri var. Yeni bebeği olmuş birine anahtarlık hediye edebilirsiniz. Bakın Spider-Man'ler var. Şöyle kedili, portakallı, karpuz dilimli. Bu ne? Unicorn mu? Bu da güzelmiş. Bunu ben de kullanabilirim mesela. Tavşan kulağı gibi yapmışlar. Şuymuş. Burası pazarın en sonuna yakın arkadaşlar. Çok büyük bir tokacı. Şöyle yıldızlı tokalardan var bakın. Ben bunların küçüğünü de almıştım. Yanları takmak için güzel oluyor. Yıldızlar mı elli? Şu yıldızlara mı elli dediniz? Neye elli dediniz? Ha pardon. <laughs> Ben de bana diyoruz. Bunlar beş liraydı daha önce. Hala beş mi? Hala beşmiş. Altın rengi almıştım. Ben kaybetmiştim. Bayağı üzülmüştüm. Bir tanesi kaldı evde. Benimki bayağı parlaktı. Yandaki çıkan saçları toplamak için güzel oluyor bunlar. Şöyle kelebekli tokalar var bakın. Simli simli seviyorsanız kız çocuklar için taşlı tuşlu simli tüllü şeyler var. Bir sürü çeşit çeşit saten tokalar var. Kelebekler var rengarenk. Lilası var, pembişi var. Şöyle bir kelebek var bakın. Tül yapmışlar kanatlarını. Nerede bu burası? Şöyle bir şeyler.
Böyle. Başka şöyle lastik tokalar var. Kedili. Böyle. Bakın şunlar da kazaklarla falan güzel olur.
Çok pişman gerek, çok.
Saçınızı at kuyruğu yapıp en üstüne de bunu takabilirsiniz. Ya da topuzun üzerinde güzel olur. Ördükten sonra uca da takılabilir ama çok büyük durur.
Yürüyüş, duruş hepsi bellidir.
<laughs> Şöyle tokalar var.
Çok pişman gerekiyor.
Şöyle bir şeyler. Çok şirinmiş. Ayıcıklı. <laughs> Şöyle Barbie'li var. Bakın çocuklar Barbie seviyor, kız çocuklar. Üçlü set. Peluş tokası var, lastikleri var, yan klipsi var. Güzelmiş. Şöyle bir Barbie'li var. Barbie seven kızınız varsa bakabilirsiniz. Başka böyle leopar saten tokalar var. Şöyle bir peluş. Böyle scrunch tokalardan var. Hello Kitty'li. <laughs> Çok şirinmiş, değişik. Ondan sonra böyle bir şeyler. Bunları topladılar. Aa, bu değişikmiş. Bunu ilk defa gördüm. Lale şeklinde. Değişik. Lotus çiçeklerden var bakın. Lotus tokalar. Bunların çok rengi var. Bunlar yazın elbiselerle, bikinilerle falan çok güzel oluyor. Şöyle Mickey Mouse taç var bak kocaman. Bu aradaydı herhalde, düşmüş. Şuradaydı. Şöyle bir ne ay düş. <laughs> Tezgah üstüne düşecekti. <laughs> Çok komik ya. Ne bu? Lastik tokaymış. Çok şirin. Civciv gibi yapmışlar. Ayağım kaydı. Şöyle bir... Aa, bunu ben de takabilirim. Ayçiçeği gibi. Sonbaharda ne güzel olur lastik toka. Çok şirin. Saçınızı örüp ucuna takacaksınız. Bu tonlarda giyineceksiniz. Böyle safran sarısı, kahve tonları. Çok şirin olur. Aa, bu da güzelmiş. Frozen'ın şeyleri gibi. Çok tatlı. Bu da eldivenin üzerine dikseniz ne güzel olur. Gri bir eldivene ya da krem rengi, kırık beyaz da olur. Çok tatlı. <laughs> Lila rengi. Çok şirin. Bu neymiş? Frozen. Şöyle unicorn boynuzu gibi var. Birisi montumu elledi bir çocuk. Geçerken tacize uğradım küçük çocuklar. <laughs> Şöyle bir toka. Bunun renkleri var bakın. Bunlar da değişik. Şu mat olanlar, ha bu parlak. Bunların matları güzel duruyor bence. Bunlardan var. Şu taşlı tuşlulardan var bakın. Taş tuş sevenler için. Bu da yazın güzel olur. Işıl ışıl. Maşa bir toka deniz yıldızı şeklinde. Şöyle mat fiyonklar var. Şöyle şeffaflar var. Böyle küçük klipsler var.
Maşa toka pardon. Clips diyorum ya. Clips değil bunlar, maşa. Minik maşa tokalar. Ondan sonra ay belim ağrıdı vallahi. <laughs> Bakayım şunlar da şirinmiş. Bu yaşça büyük olanlar da kullanabilir bence bunları. Kız çocuğu için düşünmeyin. Bayağı taşlı, gösterişli. Hoş. Başka bakayım. Ha, şu da değişikmiş. Ha, <laughs> ayıcıklı. Çok şirin maşa. Bunun şeffafı var. Şu renkleri var bakın. <laughs> Çocuklar şöylesi var bakın. Şu mat olanlardan var, mat maşa tokalar. Bunlar kıvırcık saçlara, gür saçlara güzel oluyor bence. Şöyle incili mincili var. Bunlardan var bakın. Bu da değişikmiş. Büyükçe bayağı. Bu da yine gür, çok saçı olanlar için iyi. Maşa toka. Bunun renkleri var görüyorsunuz. Şöyle fiyonklu var. Neymiş? Kalpli. Bunlar da güzel bence. Düz saçları güzel olur bence bu da. Çünkü görünmesi lazım kalbin. Burada bu neymiş? Yıldızlı güzel. Şöyle yıldızlısı var. Gümüş rengi yıldızlı var. Şöyle simli var. Şu lotus çiçeklerin küçüklerinden var, ikili set. Bu da güzelmiş. Grilisi var, mor. Şöyle tonları var. Şeysi var. Şöyle siyah mat maşa tokalardan var. Bu ayıcıklı peluşlardan var bakın. Genç kızlar da kullanabilir. Şirinmiş bunlar. Tatlış. Şu peluş scrunch tokalardan var. Simit tokalardan. Başka ne göstermedik? Şunlar var. Bunlar da güzelmiş. Bunlar da maşa. Yine yaşça büyük olanların kullanabileceği tarzda güzel ürünler. Çocuk için değil artık bunlar. İşe falan giderken de takılabilir yani ofise ofise. Güzel. Bu hoşmuş. Mor seviyorsanız bakabilirsiniz. Bir tane kalmış ondan. Başka yok. Yeşil de bir tane görünüyor. Kahve tonları daha çok ağırlıklı. Şöyle sedefli gibi var. Buraya bakarsınız arkadaşlar. Güzel ürünleri var. Artık burada kapatayım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Fındıkzade Cuma Pazarı Cuma günleri kuruluyor. Fındıkzade tramvay durağı tam hemen orada. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.